yakında yıllarda ben bizim yurtumuzda özgürlüğe intayın çoğum. Benim tümüşüm olsa intayın adli. Lekin benim atrapımda durgulan adli olmağın dersler ve işler var. Benim tümüşüm Hıtan'ın beri yedi kentlerdeki tümüş bulup, ilgili ailemizde ayrı bir yok idi. Küçük vaxtlarımızda ayda aralı bırakıp yunal ettik. Lekin hazır, hem böyle de Hakkızın muçkanı var oldu. Ballarımız mı? Hep dış kıtım yönelaydı. hozir mahallamizda har bir oila birdan monchqani borliq keldi hozir pakiz oshxonalarda tamoq etib pakizi suv ichladigan bo'ldiq ilgari ichimlik suv ancha bexatar emas edi suvmi kamchil edi hozir partiya hukumat suv bexatarli qurilishni muvali tamomlab butun xotin xalqi xotirjam bexatar suvis qiladigan bo'ldi yana t'i paskiua bertaraf qiladigan bo'ldi Pağrıdızu işlətib, hazır atğan pololarımız Ürəkkənin bel oxşaydığına dönüb getdi. Mən xidmətimdə məşq vaxtlarda yenə atanağə yardım qılarəm. Hazır həmməlinin iriq qıtalları kiləmləşdiyi genişlədi. İlqı xotanın yezikəndlərdə adamlar ilə malçavlar turduğancə iniq ayrılmışdı. Hazır hamısı iniq ayırətildi. Hazır malçavlar kan azade pagil kotanda turdu. Şilerimi ilgirge karganda pagize azade çaylıq uydaydı oltralaydı. Uyumunun etrafıdaki kashik bazar intayin kaynaq bir küçük kashik bazar. Yazda kashik bazarda salkındaydıgan ve üzre paranıştıgan ve kızalınan kişiler intayin ki. Tanırtığının genişim aldığın kişiler bir hıçqışdın yenib duyagə qılıb arımalat atır. Qeyərdən gələn bolsun, yəki qaysındadır bolsun, həmmələndə izrə inaq itfaq. Bu köşk bazarlığa tacarçılar bu az bolmuşan payındığışdı. Köçürçülüyün hamısı bu xatirə məğmun bolğan turmuşni yaş gördü.